Merhabalar sevgili arkadaşlar. Arena of Valor'da bugün yeni karakter Ignis ile oynuyor olacağız. Öncelikle isim değişikliğinden haberi olmayanlar varsa Avrupa'da deneme ismiydi oyunun Strike of Kings ve oyun şimdi çıkıyor. Tam çıkışını yaparken de ismini Arena of Valor yapmaya karar verdiler. Oyunun içinde de isim değişecektir 1-2 gün içinde. Şimdi Ignis'ten bahsedelim biraz. Pasifimiz, ne zaman bir yeteneğimiz bir rakibe çarpsa o rakibi işaretliyoruz. 1,5 saniye sonra işaret aktif oluyor ve aktif üstünde işaret olan hedeflere bir büyü yaptığımızda bu büyü güçleniyor. Hemen oyun içinden bahsedeceğiz şimdi onlardan. Birinci yeteneğimiz şöyle bir çizgi halinde bir ateş topu atıyoruz. Bu ateş topu çarptığında ileri doğru patlıyor, aynı zamanda daha geniş bir alana vuruyor çarptıktan sonra. Ve bu yeteneği işaretli birine yaparsak eğer kalkan kazanıyoruz. Aynı zamanda bir rakip hero'yu tutturduğumuzda hareket hızı kazanıyoruz. İşaretli olmasına gerek yok bunun yaşanması için. Bakın şöyle direkt koni şeklinde arkaya doğru da vuruyor. Rakiplerimiz Azenka.
Çektim.
Çektin mi? Kahli.
Aman kaçtım.
Ve Chagnoir, güzel bir kompozisyon. Bizimki de güzel bir kompozisyon.
Uuu, zor olacak.
Bizimki daha dengeli bir kompozisyon. En azından fiziksel hasarımız daha ön planda. Şu an biz bol miktarda büyü direnci çıkarak rakiplerimizin tehlikesinin büyük bir kısmını atlatmış oluyoruz. Gelelim ikinci yeteneğe. İkinci yeteneğimiz şöyle bir alana ateş yağdırıyor. Dikkat ettiyseniz minyonlar sersemlediler. İşaretli hedeflere karşı direkt sersemletme uyguluyor ateşimiz. Ve her bir mermi ayrı ayrı uyguluyor. Yani siz işaretlemediğiniz birini atarsanız, bakın mesela Kahli işaretli değil, işaretlendi. Şimdi içinde kalsaydı alanın sersemletme yemiş olacaktı. Dolayısıyla hiçbir yetenek atmadan bile alan sersemletmesi uygulayabiliyorsunuz ama bütün mermileri tutturmanız lazım.
Aldım onu.
Çok güzel aldım onu. Ben de hemen ateş topunu yapıştırdım ve onun orada Violet'a düştüğünü göreceğiz. İlk kan bizim olacak bu şekilde. Şifa alıyorum, hepimizin canı azalmış birazcık. Hangi yeteneğimi fulllemek istediğimden emin değilim. Genellikle birinci yeteneği denedim. Hadi bu videoda değişiklik olsun, 2'den gidelim. Çünkü Mert çok güzel çekiyor ve çok güzel alan hasarı veriyoruz.
Aldık onu da.
Bakınız burada şu an kalkanımız var. Birinci yeteneği tutturduğumuz için kendini feda eden Mert, seni unutmayacağız. 2 skor için feci şekilde can verdin.
Aman dikkat.
Azenka'yı sersemletiyorum ama yapabileceğim çok bir şey yok. Karakter zor çünkü sürekli nişan almanız gerekiyor. Sürekli şu yeteneği atmanız lazım. Acayip yorucu olabiliyor belli bir noktadan sonra. Tutturması aşırı kolay bir yetenek de değil. Çok çok bir menzili yok. Dolayısıyla karakter zor. Onu söyleyeyim. Çok kırılgan, mobilitesi yok ama gerçekten çok sağlam dürtüyor ve güzel bir alan kitle kontrolüne sahip. Ultisiyle bitirici vuruşlar da yapabiliyor. Garnak'ta değillerdir herhalde, değil mi?
Değillerdir ya.
Ben bir işaretleyeyim dedim, ne olur ne olmaz gözümüz açık olsun.
İki kişi buradalar. Aldım birini. Ama
Aldıysan birini hemen ben de geliyorum o alışverişe.
çok güzel şeyler olmadı.
Ne çabuk kulelerine ulaştık. Evet, direkt geri çekilmişler. Benim ultim var Mert. Çekersen acımayız.
Benim de şu andan itibaren var artık ultim. Uf, sen nasıl hasar aldın orada.
Bayağı vuruldu bana.
Şu an çekmek istiyorum gerçekten. Ah.
Olmadı. Olsun olsun, sorun değil.
Zamanlayamadım.
Eninde sonunda çekeceksin. Benim ama can almam lazım bir yerden. Ben çok hasar yedim oradaki kargaşada.
Oo, ben de kötü konumdayım.
Tamam, şifayı kaptım, ben geliyorum. Şöyle hemen bir garnak kontrolü. Gerçi orada 3 kişilermiş.
Ah.
Ne oluyor orada?
Ben ölüyorum.
Ölmezsin, sana bir şey olmaz. Şöyle hemen bir sersemletme ama kötü bir alana denk gelecek. Chagnoir'ı orada almaya yetecek. Bayağı da hasar bıraktık Azenka'nın üzerine. Şimdi 2v1'im büyücülere karşı. O yüzden çok dikkatli oynamam lazım. Kulelerin altına çekiliyorlar. Yaşlı olabiliriz, mobil olmayabiliriz ama gördüğünüz üzere rakip kahliler, Azenkalar bizden korkuyor. Garnak hala güvende, hatta istersek biz düşünebiliriz bir noktada o kahliyi yakalamak ama daha eğlenceli olur.
Bence evet. Belki kovalama.
Geliyorum sana doğru birim çekersen diye.
Azenka yakaladım.
Çektin, çok güzel ama orada Chagnoir var.
Evet.
Chagnoir'ın bu saflara gelmemesi lazım. Bana çok ciddi problem oluşturuyor o kardeş. Sersemlemesi lazım.
Benim o alandan çok hızlı çıkmam gerekiyordu.
Çok güzel. Tamam, o skor nasıl Violet'ta kaldı anlamış değilim.
Çıkamadım.
Can çalmamı aldım. İkinci yeteneğimi güçlendiriyorum. İyi, yine iyi, sıkıntı yok Mert.
Bir saniye, kill'i ben almışım. Ben öldükten sonra patlıyorum ya.
Sen mi aldın? Ha, sen pasifinle aldın.
İyi bir hasar bırakıyorum, onu aldım.
Garnak mı istiyor acaba Violet? Niye bana toplan dedi? Hazırım gitmek istiyorsan.
Adam... Dur bakalım.
Kahli.
Geldim geldim geldim.
Kahli vuruyor. Şifalanmak durumundayım burada ölmemek için.
Çok geldim gibi öldüm gibi bir şey oluyor.
Şuraya yağdıracağım, yine çok arada bir noktada kaldı maalesef. Gücü alacağım, şifayı alacağım. Öldün mü Mert?
Birini aldım aradan ama öldüm.
Tüm arkadaşlarım öldü şu an. Kahli'nin canı ne biliyor musun? Haritadan baksana görebiliyorsan.
Sanırsam full, evet full full full.
Fili yakalamayı deniyorum. Fili yakalıyorum.
Aldın onu.
Güzel bir skor.
Aldın onu.
2'ye 2. İntikamımı aldım. Bunu intikamını aldım daha doğrusu Mert'in. Şimdi ölmemeye <laughs> dikkat etmem lazım. Biraz geri çekileceğim. Kule bu noktada biraz hasar alacak. Yapacak bir şey yok. Ve hemen döneceğim savaşa. Şu an 8 saniye boyunca Chagnoir yok.
Evet.
Bu süre bize Garnak olarak döner mi? Benim düşüncem bu. Garnak çok önemli şu an bizim için.
Bence kill almalıyız.
Ama evet, savaş var. Violet'ın gelmesi lazım.
Gelin gelin gelin, ikisini de ultiledim.
Orada çok fazla alan hasarı olduğu için ben korktum, bir tedirgin oldum. Çok geç attım.
Her şeylerini attılar gibi bir şey.
Patlayacaklar, patlayacaklar. Bam!
Mükemmel.
Ulti ateş ediyor.
Mükemmel.
Ben bu noktada düşebilirim ama gözüm arkada kalmayacaktır. Düşsem bile nasıl sersemlemeyemez o? Kalkanımızı da elde ettik. Geri çekiliyoruz. Minyon itmeye dönüyoruz. Öldü değil mi o? Kovalamayacak beni.
Ölmedi ama canı çok çok az, o yüzden gelemez.
Ölmedi mi? Tamam, gelemez. Ben de o zaman buradaki canı alıp geliyorum. Güzel bir şekilde ittireceğiz şimdi.
Ama hala skill atıyor uzaktan. Çok sinirlendim.
Ne kadar uzaktan atabilir ki?
Ya ben sola doğru koşuyordum, arkamdan falan geldi, çok ilginç. Oo, aldım.
Helal. Attım stun'ı oraya, ölecek o.
İkisini tuttum.
Çok güzel. Ulti bile atmıyorum.
Ah.
Hadi ya. Önemli değil, önemli değil.
Evet, ıskaladım.
Ben de ultimi işaretsizken attım ve onun attığı bir alan yeteneği varmış.
Kötü ıskaladım.
Buraya hiç fark etmedim. Boş yere ölmüş oldum. Ne güzel hiç ölmeden bitirmeyi planlıyordum oyunu ya. Lanet olsun. İşte yine karakterin kırılganlığı arkadaşlar.
Ah ah ah. Kötü olmuş.
Gafil avlandığınız an gittiniz.
Beni bir Chaugnar kovalıyor, çok korkuyorum.
7 level ama çok hızlı. Sen kurtulursun ondan, ben sana söyleyeyim. Sen ondan kurtulursun. Okey.
Evet, ilginç.
Ah. Galiba bağlantısı falan koptu, geçmiş olsun.
<laughs> Ya da çok sinirlenmiş de olabilir, bilmiyorum o kadar. <laughs> Sinirlenecek bir durum var mıydı?
Ölmeden o kadar sinirlenmez ya.
Değil mi?
O zaman bir garnak mı çeksek? Aa, onlar da yukarıda.
Aslında olabilir.
Onları kesip garnağı keselim.
Ah ah ah, kaçırdım.
Lel. Tamam hadi garnak garnak, sağlık küçük ejder önemli.
Evet. <laughs>
Galiba yardım etmemeye karar verdi bizim Violet. Canı sağ olsun.
Daha iyi olur. Bize orada görüş verir. Gelen oluyor mesela, şu an onu öldürür.
Aynen.
Ölmüyor değil mi ona? Yok, öldürüyor, tamam, sorun yok.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Hemen Garnak'ı alacağız ve biz de savaşa dahil olacağız.
Ay.
Violet orada kabadayılığını yapmış, çekilmiş geri.
Süper. Benim canım biraz azaldı, hemen bir can.
Sıyırdı. Hatta sıyırmadı teknik olarak. Ama tam sıyırmasaydı büyük problemdi. Çok güzel, çok güzel.
Çok hasar alıyorum.
Artı bir. Öldüreceğiz onları, öldüreceğiz. Azıcık bir vakitleri kaldı. Her yerden, görmediğim yerlerden yetenekler yağıyor.
Ben şu heal'ı atacağım.
Helal olsun sana.
Buna gerek var şu anda.
Helal. Ultiyi patlatıyorum.
Çok vuruyor. Aa.
Patlatamadım bile. Öldün mü?
Alırsınız onu.
Kaç canı var?
Full.
Full mü?
<laughs> Pardon.
Kule!
Aa, biraz fazla gaza gelmiş durumdayım şu anda. Ama alıyoruz aslında.
Ama öldürebilirdim ulti atsaydım da kule. Kule.
Kule sıkıntı, evet.
Bence kesip oyunu bitirelim. Daha da uzatmadan, Chaugnar çok tanklaşmadan. Ne yapıyorsun?
Ulti atıyordum. Hiçbir işe yaramadı. Çünkü Chaugnar yemiyor.
Ben de W attım, hiçbir işe yaramadı. Nerede o adam?
Çektim.
Helal sana. Ölmezsem sevinirim, teşekkürler. Okey.
Kahli mahli burada.
Sen ne ara onları yaşadın, nasıl o kadar hızlı öldün?
Ben de ne ara onları yaşadım, ne ara onları oldu çok anlam verebilmiş değilim. Çektiysen sana helal olsun. Sana helal olsun.
Çok güzel gitti.
Shutdown'umuzu aldık. Yine gereksiz bir ulti attık üstüne. Kutlama amaçlı tamamen. Yaşayan var mı? Kahli var.
Dikkat, ulti atıyor.
Tek yiyebiliriz, evet. Aa.
Ah ah ah. Çekmeye gidiyordum. Keşke önde dursaydım ya.
Evet. Ekran taklattı senin yüzünden. Amanın.
Dikkat, dikkat Violet.
Violet'ı yalan ilan ettiler ya. Seni de mi yalan ilan ediyorlar?
Ben de yalan ilan edebilirim.
Ben oraya ulti attın diye ulti attım.
Bir kişi vardı. Ben sadece can çekmek için ulti attım biraz.
Bir kişi bir kişidir.
Bu hoş olmadı. Hoş olmadı. Violet'ın
Oyunu buradan kaybedersek hiç komik değil. Violet'ın tek yemesi çok büyük problem.
yani ya fight'lara gelmiyor ya da tek yiyor fight'tan önce, biraz zaman.
Violet'ın tek yememesi lazım. Şimdi bir de şöyle problem var. Chaugnar içeri girip ortalığı karıştıran bir adamken yani koruyabiliyor bir nevi kendi büyücülerini.
Evet.
Senin Violet'ı koruma hem sorumluluğun yok hem potansiyelin daha düşük.
Evet.
Violet'ın kendini koruması lazım.
Bir de Chaugnar ulti tutamadığım için onu bir türlü.
O da zorlanıyor. Ama böyle yaparsa zorlanır yani. Böyle olmaz sevgili Yağmur. Yağmurcuğum böyle olmaz.
Aynen öyle.
Yağmur dikkat ede dursun. Biz de Nexus'ları eşitledik. Şimdi burada hayatımız için savaş vermek durumundayız. Hadi bakalım, oraya iyi bir ulti attığımı düşünüyorum. Ama işte hasarım çok yetersiz. Ben dürtücüyüm. Çok da yetersiz değilmiş şimdi. <laughs> Abartmamış olayım.
Aa, gittik lan abi.
İkisi de kaçtı mı? Uuu.
Ne oldu? Ne oldu? Nasıl oldu bu?
Uzaklara gittim. Sen de gitmeseydin keşke benim gibi uzaklara. Kaç kaç Mert kaç. Şu an çok tehlikeli.
Eyvah.
Violet'a o kadar laf ettikten sonra ikimiz de yakalanıp ölüyoruz Mert'le ama Mert mükemmel bir savaş verdi kesinlikle. Hakkını verelim, orada iyi savaştı. Hatta kendisi ölmemiş daha çünkü yeniden dirilebiliyor kılıcıyla.
Ah.
Hadi düşme. Hadi. En azından hadi hadi.
Aa.
Hadi.
Yok artık, ölmüyorum.
Çok güzel. Ölümsüz Mert.
Ah. <laughs>
Geçen videoda Mert'e başarılarından dolayı 1000 beğeni gelirse kostüm alacağız demiştik. Alamadık. Limited time kostümmüş.
Ne yazık ki gerçekten.
Belli bir süreliymiş. O yüzden bu arada onu da şey yapalım dedik. Unutmadık yani, alamadık. Ben yine dalıp ileri gitmişim. İmdatlar olsun.
Dalıp ile... Oo, ben Stein... Çok saçma şeyler yapıyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şu an bekleyelim biraz. Ben bir hook doldurayım. Aldım onu.
Helal olsun sana. Stunlayacağız hemen. Çok güzel.
Hepsini tuttum.
Çok güzel. Hepsi derken ben ultiyi atıyorum, ne olur ne olmaz her türlü.
İkisi ama çok açıldı. Ne yazık ki.
Ultinin bir anlamı olmadı ama. <gasps> Minyonlar beni öldürmeyin. Teşekkürler.
Hayır.
Sürpriz Chaugnar ya. Sürpriz Chaugnar öldürdü mü seni?
Evet. Çok kötü.
Ah, çok açılıyorum. Dayanamıyorum, kontrol edemiyorum kendimi.
10 saniye sonra Violet geliyor. Ben de o zamana kadar sabredeceğim. Dürte dürte eyvahlar. Yakına girdim, sabredemedim.
Sabredemedim.
Ultimi attım, en azından güzel bir hasar verdim. İkinci yeteneğimi de atabilseydim şu yeteneğimi. Kesinlikle ölmüştü biri.
Hepsi ölmüş mü?
En az biri ölmüştü ama işte çok sersemletmeyiyorum. Benim biraz defansif bir şey almam lazım diyecektim.
Violet güzel savunuyor ama sorun yok.
Eşyalarım bitmiş bile. Kutsallar kutsalı. Aradığımız şey kutsallar kutsalı. 300 altın sonra daha çok canım olacak. Böyle aptalca yakalandığımda daha net öldürebiliyor olacağım insanları. Garnak'a dikkat.
O bence şu an önemsemeyelim.
Evet, Garnak öldü zaten.
Alıyorlardır büyük ihtimalle.
2'ye 1 oldu Garnak durumu. Dikkatli olun, 5 saniye sonra doğacağım.
Evet. Buralarda bekleyelim.
Sırtım ağrıdı.
Şimdi arkamızdan kapatabilir bizi. Tank kapatmayacak çünkü. Onu çekersem çok iyi olur. Dikkat et doğru sen.
Çektin mi?
Çekemedim çünkü tankın orada.
Tamam, sorun yok, sonuçta oradalar.
Evet, orada.
Bana sen önde duruyorsun ya, bana konum bilgisi vermen çok önemli Mert. Benim görüşüm kısıtlı, menzilim biraz daha iyi.
Tamam.
Çok net W attım. Niye benim <laughs> değil o skor anlamıyorum ama neyse, Violet alsın. Violet'ın tek atacak konuma gelmesi bizim için çok iyi.
Çok dikkatli olmanız lazım.
Ben direkt yağmurun arkasında takılıyorum, umurumda bile değil.
Evet.
Onun kaçma yeteneği var, benim yok, geride duracağım.
Dikkat.
Eyvah. Azenka, sıkıntı olmadı.
Sorun yok, evet, sorun yok. Çok güzel.
Stresli bir savaş ya, oynadığım en çekişmeli 3 ve 3'lerden biri.
Oo.
Ulti attı bu arada.
Evet.
Azenka'nın ultisi gitti böylece.
Çok güzel kaçtı Violet. Refleksif bir taklayla.
Aşırı uzun bir bekleme süresi yok ama bu avantajı değerlendirmek gerek diye düşünüyorum ben.
Hemen doğdum, geliyorum ben. Geliyorum, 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 geliyorum.
O zaman koşuyoruz.
Geldim, giriyorum. Giriyorum, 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 girdim. Ultisinin şu an gene atması beni çok üzüyor.
Ultisini gerçekten çok uzun değil diyordum da daha kısaymış.
Doğacak. Doğacak, doğacak. Biraz dayanamadım ama.
Sorun değil, iyi yaptın, iyi yaptın.
Korkuyorum.
İyi yaptın, iyi yaptın. Şu an hiç riske atacak durumda değil.
Ah.
Skor bırakmak falan yalan yani.
Evet, evet, evet.
Kimse kimseye skor bırakmaz <laughs> şöyle bir senaryoda. Bu şimdi sersemletme yemiyor değil mi? Kalbimi kırıyor.
Tuttum onu.
Çok güzel, o öldü. Ultimiz çok vuruyor arkadaşlar. Ultimiz çok ciddi bir hasar veriyor. Böylece 2'de 2'mizi yaptık. Oyunu bitirmeye doğru emin adımlarla gidiyoruz.
Aha.
16 saniyemiz var sadece.
Violet'ın ölmüş olması beni çok üzüyor. Şu durumda Violet'ın ölüyor olması.
Violet ölmemiş olsa oyun %100 bitmişti. Şimdi %70 ihtimalle bitecek. Tanklıyor musun direkt?
8 saniye deneyelim.
Okey.
Bence denemesek mi? Bilmiyorum.
Deneyeceğiz deneyeceğiz. Go go.
Canım gitmiyor. Gelecek biri, onu hemen çekeceğim, keserim.
Gelsin. Kahli'yi hemen çekersen aynen sorun olmaz. Helal.
Ultimle tutamadım, çok saçma bir şekilde.
Bak kule direkt bana vuruyor ama terbiyesiz kule. Sen onun... Tam bir saniye, ben Nexus'u yıkıyorum ya. Lanet olsun.
Yık yık yık, yıkabileceksen yık.
GG diyoruz bu şekilde.
Mükemmel mükemmel.
Madem skoru alamıyoruz tamam lan diyerek oyunu bitirdik diyerek. Oyunu bitirdik direkt bu şekilde. Oyunun yeni ismi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni karakterimiz Ignis hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum, görüyorum. Daha sık istiyorsunuz videoları. Bakalım biz de belki hazır yeni isimle daha fazla yapmayı deneriz. Ama bence şu an kıvamında gidiyor açıkçası kanaldaki her şey. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakınız ve bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.
Hoşçakalın.
54. kez MVP oluşum.